Rane ben öyle kavgalara falan tek başıma gelmem. Aşiretimizle geliriz.
Emin ol
Kanka adamı amına koyayım, kavgaya tek gitmiyorum diye adama şey yaptık burada ya.
Biz delikanlı değiliz oğlum.
Biz delikanlı değiliz abicim.
Hiç affetmez, sarsılmaz, kraldır hiç sekmez. Bir kere yediysen dökülür pekmez. Ay baba yolda alayınız kopya. Alıp yapıştırdım emniyette benim dosya.
Bu adam da şeyden sabıkalı. Trafik cezası yedi. Kırmızı ışıkta geçti he.
Trip harbi burada.
El hareketi çekiyor. <laughs> Kardeş o zaman ağır bir cevap vermem gerekiyor. Ayık olun.
Elraenn, Elraenn, Elraenn. Kordi derine sapla kelime saplar heyhat. Sense geride saklan beyne takılı keycard. Derine kazılı şeytan bir kerelik acıma peyza.
Alayınıza. <laughs> Dikkat edin. Ağır taştır. <laughs> Ansızın o düğün böyle bak. <laughs>
Bizim mahalle şu artistlik mi yapıyor lan? He?
Aa, kanalı geldi. Burası bizim mahalle.
Burası bizim mahalle anladın? Burası bizim mahalle. Giovanni.
Sabunum düştü. <laughs>